Biz şimdi bu ülkede iki bin on sekiz Rahip Brunson krizinden beri altı seneye yakın dönem geçti değil mi? Biz abi kuru olması gereken yerde değil, bazı müdahalelerin olduğu yerde tutuyoruz.
Kontrol ediyor.
Kontrol ediyoruz. Sayın Hakan Kara da Denizli'de bunun üzerine çok güzel bir yorum yapmış.
Dedi.
Artık kuru olması gereken yere, neyse, burada yapılması gereken üç şey var. Her, hep, hep söylediğimiz. Bankalarla Londra arasındaki alışveriş merkezi olan swap piyasasının açılması. İki, iki bin on sekiz ve iki bin yirmi bir krizlerinden sonra getirilen, özellikle ihracatçılar üzerine getirilen kısıtlamaların kaldırılması. Değil mi?
Regülasyonu.
Yavaş yavaş kaldırılıyor mu?
Yani.
Yavaş yavaş. Mehmet Şimşek o konuda yavaş yavaş doğruları yapıyoruz, oraya geleceğiz dedi.
Peki. üç.
Türkiye Cumhuriyeti'nin yüz senelik tarihinin en büyük hatası olan K K M denen ucubik olaydan kendimizi kurtarmamız. Bu üç olay olmadan dolar T L olması gereken yere gelir mi? Gelmez. Biz bu üç şeyi yapacağız ama yapmak zorundayız artık. Neden yapmak zorundayız? Sayın Şimşek sabah sekizde başladık, gece on bire kadar Türkiye'ye majör bir ilgi var.
Kaç? on sekiz toplantı mı dedi?
Toplantılar devam ediyor. on sekiz toplantı dedi.
yirmi toplantı mı bir günde?
Mükemmel. O ilgi var. Fakat benim rahmetli abimin söylediği gibi o ilgi ilk önce para biriminin doğru yerde olduğunun garantisini ister. Nerede oluşacaksa serbest piyasa oluşturacak Barış. Öyle K K M'ymiş, ihracatçılara uygulanan e, düzenlemelermiş, yok Londra swap piyasası aman abi işte dolar fırlar, insanlar Türk lirasını açığa satar filanmış. Geçin bunları abi.
Artık geç, geçme zamanı geldi mi?
Geçin bunları. Ge- ge- geçin.
Ya bayağı bir süre geçti çünkü.
Hayır, geçin bunları. Artık seçim filan da geçti. Geçin artık. Artık sayfayı beyaz sayfayı açacaksın. Türkiye'ye bu kadar ilgi varsa kardeşim, insanlar Türk bankalarını, Türk tahvillerini almaya gelip C D S'imizi üç yüz bariyerinin altına tekrar iki yüz ellilere falan görmek istediğimiz yere çekecekse bunlar da olacak. Ama sen bana gelip bugün yayına girdiğimiz Perşembe saat otuz, otuz iki elli altı yetmiş birden dolar T L'ye geçerken Bunun doğru bir fiyatlama olduğuna sen ne yerli yatırımcıyı inandırabilirsin,